elli ikinci sorumuz üç basamaklı A B C doğal sayısının rakamlarının herhangi ikisini çarpımı bakın. Diğer rakamına tam bölünüyorsa bu sayıya çarpışık sayı denir. Örneğin iki yüz kırk sekiz sayısı çarpışık sayıdır. Çünkü iki çarpı dört sekize bölünüyor. iki çarpı sekiz dörde bölünüyor. dört çarpı sekiz ikiye tam bölünüyor. Herhangi ikisinin çarpımı diğerine de bölünecek. Şimdi A dört üç bir çarpışık sayı olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır denmiş arkadaşlar. Şimdi burada e, neler olabilir? Mesela dört ile üçün çarpımı A'ya bölünebilir. Ya da dört ile A'nın çarpımı üçe bölünebilir. Ya da e, üç ile A'nın çarpımı dörde bölünebilir arkadaşlar. O zaman A rakamı on ikiyi bölmek zorunda arkadaşlar. on ikiyi bölen bir rakam olmalı. Yani A ne olabilir? bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, altı olabilir. Yani buradan çıkacak olan sayılarımızı şöyle yazacak olursak A bir yani yüz kırk üç, A iki iki yüz kırk üç, A üç üç yüz kırk üç, A dört dört yüz kırk üç, A altı altı yüz kırk üç olabilir. Şimdi şu durumu ele alırsak burada dört ile üç sadeleşmiyorsa A ile üçün sadeleşmesi lazım. Yani A rakamımız arkadaşlar üç, altı, dokuz olabilir. O zaman oluşacak olan sayılarımız A rakamını üç alırsak üç yüz kırk üç, altı alırsak altı yüz kırk üç, dokuz alırsak dokuz yüz kırk üç olacaktır. Zaten şunlar burada da mevcut arkadaşlar. Bir de şu durumu inceleyecek olursak A rakamı dört ya da dördün katı olabilir. Yani dört ya da sekiz olabilir. O zaman yazacağımız sayılar dört yüz kırk üç ile sekiz yüz kırk üç olabilir. Zaten dört yüz kırk üç burada vardı arkadaşlar. Farklı olan sekiz yüz kırk üç olacaktır. A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir diye sormuş. A'nın alacağı farklı değerler bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, altı olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir. Topladığımızda dokuz, on yedi, yirmi üç, yirmi yedi, otuz, otuz iki toplamları otuz üç olur. Yani doğru cevabımız E seçeneği olmalı.